Kütahya'ya vatandaşlarla bir araya gelen İYİ Parti lideri Meral Akşener, yerel seçime dair vaat ve projelerini açıklayarak, vatandaşlardan partisine ve adaylarına destek istedi. Tamer Gürcan Kütahya YENİÇAĞ Yumuşak G. Yerel seçim çalışmaları kapsamında Kütahya'daydı. Kütahya genelinde il ve ilçelerde esnaf ve vatandaş ile bir araya gelmek için burada bulunan Akşener, ziyaret sırasında esnafı ve caddedeki dükkanları dolaşarak vatandaşların sıkıntılarını dinledi. İl Başkanı Nurhan Sanıl, belediye başkan adayı ve partililer kendisine eşlik ederken, yerel seçimlerde partisine ve belediye başkan adaylarına destek istedi. Daha sonrasında Afyonkarahisar'da programına devam etmek ve iftara katılmak için şehirden ayrıldı. Akşener'in konuşmasındaki satır başları şöyle. Bu bir savaş değil. Belediye başkan adayımıza dedim ki, Kütahyalılara yapacağın projeleri anlatacaksın. Kimseyi kötüleyerek, kimsenin vebalini alarak, iftira atarak, dedikodu yaparak yol yürümeyeceksin. Elbette bugünün ahireti var dedim. Bu bir savaş değil. Savaş Gazze'de, savaş Doğu Türkistan'da. Kütahya'da bir savaş yok. Kütahya'da seçmenin düğünü var. Seçmenin bayramı var. Pek çok aday arasında onları yarıştıracaksınız, bir arkadaşımızı seçeceksiniz. Benim sizden talebim, Ahmet Başkanımı seçmenizdir. Emeklilerin sorunlarını dile getirmesini talep eden bir vatandaşın serzenişi üzerine Akşener. ÇİFÇTİNİN yanında olmadılar. Kendisine iletilen notu okuyan Akşener. Milletimizin derdi ne? Siyasetçiler ne konuşuyor? Şimdi diyor ki, Altıntaş Ovası'ndaki çiftçilerimizin size iletmemizi istedikleri bir ton pancarın maliyeti 2100 TL'dir. Çiftçi batmıştır. Yeni ekilecek pancar kotasını %15 düşürdüler. Çiftçi ne ekeceğini şaşırdı. Buğday 5 lira, arpa 5 lira. Çiftçi odaları, Pancar Ekiciler Kooperatifi ne ekimde ne satımda çiftçinin yanında olmadılar. Bu feryada genel başkanım siz cevap verin. Çiftçinin sesi olun diyor çiftçiler. Bunu hepinizin huzurunda, basınımızın eliyle inşallah sayın. Kira verirse ölür, kira vermezse de aç kalır. Ben bu seçime girerken 3 konuyu devamlı konuştum. Birincisi emekliler. Emekliler aç. 10.000 TL emekli maaşı alan bir insan bir evi geçindiremez. Kira verse ölür, kira vermese de aç kalır. Mülakatı derhal KALDIRACAKSIN. İkinci sırada atanamayan öğretmenler var. Türkiye'de pek çok okul açıldı. Çocuklarımız kazandılar gittiler. Aileler rızıklarından kestiler ve o çocukları okuttular. Mezun oldular çocuklar, neymiş öğretmen fazlasıymış. Kim yetiştirdi? Sen yetiştirdin kardeşim, 2023 seçimlerine giderken Cumhuriyet'in 100. yılında 100.000 öğretmen tayin edeceğiz dedik. Seçimi kazandı abiler, derhal unuttular. Bu 100.000 öğretmeni derhal tayin edeceksin. Üçüncüsü mülakatın kaldırılması. Bunu da herkes söyledi. Her şehirde görüyorum. Şu an aramızda da var, 87 puanlı çocuğu mülakatta elenmiş, 73 puanlı arkadaş mülakatta tayin etmiş. Bu mülakat meselesini derhal kaldıracaksın.